Merhaba beni ve kanalımı takip eden arkadaşlar. YouTube kanalım TikTok Türkiye'ye hoş geldiniz. TikTok'un en güzel ve en harika videolarını sizler için topladım ve bu videoda özetledim. Bugün yine yeni danslar, trendler ve çok daha fazlasıyla ilgili size hazırlandım. Videoyu sonuna kadar izleyin ve videoyu nasıl bulduğunuzu yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Eğer beğenirseniz, ileride bizden hiçbir videoyu kaçırmak istemiyorsanız beğeni tıklayın ve kanalıma abone olun. Bu bize büyük bir destek olur. Umarım videoyu beğenirsiniz ve şimdi size iyi eğlenceler.
And this is crazy, but here's my number, so call me maybe. And all the other boys try to chase me, but here's my number.
Kısa bak baka kaldım, tatlı sanki baklava. Kimseye güvenemem, alayınız baklava. İki kez üç kez olsa tamam, eyvallah tamam. Daha ölmedik ama dolu etraf bak baba. Postuna mal ola.
You and me, right now, we're having it out. Let's go. Come on, come on.
Niye bu kadar zoruna gidiyor? Damarına dokunuyor, sinirini bozuyor. Bu ara herkes biraz havalı. Senin havan galiba bedavaya geliyor. Geliyor ve gidiyor, gidiyor geri geliyor. Estetik ne sana bir beyin gerekiyor. Eylemler faaliyette, ben ve bu dördü dün
That no one makes me feel this way.
Take it to the chorus.
Go ahead,
To the back.
Go ahead,
She asked me if I do this every day. I said often. That's how many times.
Estamos rompiendo la discoteca, la fiesta no para apenas con.
You said forever, now I drive alone past your street.
Vagina, smuggle bricks to China. I tell
Gucci, Prada, Louis, на мне Fendi худи.
Bak ben yara gibiyim, gönlünde bir yara gibiyim Nalan. Sal beni gideyim, ömründe bir kara meleğim Nalan. Ben yara gibiyim, gönlündeki yarayı kapat ne olur. Sal beni gideyim, ömründe bir kara meleğim Nalan.
I'm the bad guy.
Duh.
Acılarım heveste, güneş açar aheste, bir kapalı kafesteyim. Topu topu bir deste, ara sıra bir besle.
Bütün olumsuzlukları bir kenara bırakın. Kıranları, üzenleri, zaman kayıplarınızı. Bugün mutlu ol. Dudağının kenarındaki tebessüme bir kez daha bak. Baksana ne güzelsin. Ne güzel gülüyorsun. Bugün mutlu ol. Kendin için.
Aslım güzelsin de korkak bir halin var. Derdim biraz uyku, sonrası rüyalar. Hayır anlamadım neyin havası bu, Balkandan bile soğuk hava dalgası. Yanına yakışacak bir başkası.
Sen hep bende kal. Sevgilim sen hep bende kal.
Bak ben bir canavar değilim. Sadece herkesten öndeyim.
I'm a motherfucker gentleman.
Ben dert etmem, pert ederim.
Yeah. Ride with the mob,
Yani kraliçe olmak zor. Ve kraliçeler olmalı ki normal insanların hayatlarını düzene soksun. Değil mi? Kraliçe olmak özgüven işi.
I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, head, head.
Kötü insanlar kötü, bunu aklım almaz hiç. Otu boku yargılarlar, bizi kötü algılarlar. Hatta ne yaparsan yap, memnun edemezsin kimseyi aynı anda. Bir sürü küfür de saydım.
Let me get this clear, 'cause I had no idea.
I can be your sugar when you're feeling for that sweet spot. Put me in your mouth, baby, and eat it till your teeth rot.
Ben bir göçmen kızı gördüm Tuna boyunda. Elinde bir deste gül var, hasret koynunda. Doğru.
I'm feeling good.
Sevgili izleyicilerim, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. İleride bir videoyu kaçırmamak için abone olmayı unutmayın ve videoyu beğendiyseniz beğenin ve yorum bırakın. Mesajlarınızı dört gözle bekliyorum ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.